Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahu Celle ve Ala şöyle buyuruyor.
İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr.
Biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gecede Rablerin izniyle melekler ve ruh Cibril her iş için iner dururlar. O gece esenlik doludur ta fecrin doğuşuna kadar. Kadir Gecesi'nin fazileti büyüktür. Allah'ın verdiği en büyük nimetlerinden biridir. Bu nimete ne kadar şükretsek de şükürlerimiz yetmez. Bu geceyi namazla ve duayla geçirmemizin hikmetlerinden biri de Allah'ın bizlere lütfettiği bu nimeti hatırlamamız için. O yüzden bu gece Leyletul Kadri diye isimlenmiştir. Ve El-Kadr Arapçada iki manaya gelir. Birincisi kader manasına ve ikincisi de kıymetli olmasıdır. O yüzden Leyletul Kadr dediğimizde kıymetli gece diye anlaşılır veya insanların kaderleri yazılmış olmasıdır. O halde neden Leyletul Kadr denilmiştir? Çünkü o gecenin büyük bir kıymeti ve şerefi olduğundan dolayıdır. Neden Leyletul Kadr? Çünkü herhangi bir insan o geceyi ibadette geçirirse Allah'ın katında hem şerefli hem kıymetli olur. Neden Leyletul Kadr? Çünkü Allahu Celle ve Ala o gecede kıymetli bir kitap indirmiştir Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Neden Leyletul Kadr? Çünkü Allahu Celle ve Ala bütün insanların kaderlerini o gece yazmıştır. Kadir Gecesi'nin bazı özellikleri vardır. O özelliklerinden biri de Allahu Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'i o gece indirmesidir.
Başka özelliklerinden biri de o gecenin fazileti 1000 aydan daha faziletlidir. Başka özelliklerinden biri de Cibril aleyhisselam ve geri kalan melekler yeryüzüne inip Müslümanların ve müminlerin dualarına amin demeleridir. Bazı özelliklerinden biri de kim ki o gecenin faziletlerinden ve hayrını kaçırırsa gerçekten büyük bir nimet kaçırmıştır. Bu gecenin bazı özelliklerinden biri de kim ki o geceyi imanlı bir şekilde ve Allah'tan ecrini bekleyerek kıyam ederse Allahu Celle ve Ala geçmiş olan bütün günahlarını affeder. Bu gecenin bazı faziletlerinden biri de Allahu Celle ve Ala özellikle bir suret indirmiştir. Suretu El-Kadr diye ve kıyamet gününe kadar okunacak bir surettir. O gecenin bazı özelliklerinden biri de Allahu Celle ve Ala bütün insanların ve kainatın gelecek senenin kaderlerini o gece yazmış olmasıdır. Bu nimet, Kadir Gecesi'nin nimeti ve fazileti bir tek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine verilmiştir. Ve geçmiş olan ümmetlere bu nimeti verilmemiştir. Gecede yapılacak olan amellerin fazileti 1000 aydan daha faziletlidir ve hayırlıdır. Enes ibn Malik radıyallahu anhu şöyle der: El-amelu fi leyletil kadri ve's-sadakati ve's-salati ve's-zekati afdalu min elfi şehr. Ve biraz düşünüldüğü zaman gerçekten büyük bir nimettir ki Allahu Celle ve Ala bu gecede yapılacak olan ibadetler biraz daha dikkat ettiğimizde Allahu Celle ve Ala bu ayette hayrun min elfi şehr der. Yani 83 seneden daha faziletli. Yani 83 sene kadar faziletli demiyor Allahu Celle ve Ala. O gecede yapılacak olan ameller 83 seneden daha fazla faziletlidir ve kıymetlidir Allah'ın katında. Bu gecenin faziletini öğrendikten sonra ilk sorulacak soru, bu gece hangi gecedir? Bilmeniz gerekiyor ki alimler bu konuda çokça konuşmuşlardır. Ve alimlerin görüşleri 60'tan daha fazla görüş zikredilmiştir. Ancak bu görüşlerin en doğrusu şu şekilde özetlenebilir. İlk önce Kadir Gecesi Ramazan'ın son 10 günlerinde bulunur. Ve bu son 10 gün içerisinde tek günlerde aranması gerekiyor. Yani 21. gece, 23. gece, 25. gece, 27. gece ve 29. gece.
Ve en doğru olan görüşte Leyletul Kadr, yani Kadir Gecesi mutenekkile, yani tam günü belli değildir. Çünkü o gece her sene başka bir gece olabilir. Dolayısıyla Müslüman Kadir Gecesi'ni bu tek günlerde ve tek gecelerde araması gerekiyor. Çünkü her sene Kadir Gecesi başka bir gece olabilir. Kadir Gece'nin bazı alametleri olabilir. Bu alametlerden biri o gecenin sabahı güneş doğduğu zaman şuasız doğar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kadir Gecesi'nin sabahında güneş ışınsız olarak beyaz bir şekilde doğar. Başka bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Kadir Gecesi açık bir gecedir. Ne soğuk ne de sıcaktır. O günün sabahında güneş zayıf ve kızılımsı bir renkte doğar. Bu başka bir alamettir. Başka alametlerinin biri Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Kadir Gecesi açık bir gecedir. Bulutsuz, ne sıcaktır ne de soğuktur. Başka bir alamette Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Kadir Gecesi açık ve net bir gecedir. Sanki bu gecenin içinde ışıldayan bir ay vardır. Bu gece sakin, yağmursuz bir gecedir. Ne sıcaktır ne de soğuk. Yıldızsızdır. O gecenin sabahında güneş ışınsız doğar. Tam ayın hilali hali, ayın 14. hali gibidir. Bugün de şeytan önüne çıkmaz. Bu alametler sahih ve doğru olan alametlerdir. Ancak bazı insanlar başka alametler saymışlardır. Ve bu alametler hiç de doğru değildir. Mesela ağaçlar yere doğru eğilir veya denizdeki su tatlı olur veya o gece köpekler havlamaz veya eşek akramakumullah ağrımaz. Bu alametler Peygamber aleyhissalatü vesselam zikretmiş olduğu alametlerden değildir. Allah'ın büyük nimetlerinden biri de Müslümana bu gecenin faziletini verecektir. Alametlerini görse de görmese de. Çünkü bu gecenin faziletlerini kazanmak için o alametleri görmek şart değildir. O gecenin faziletini almak için o gecede hem namaz hem dua yapması gerekiyor. Ve bu gecenin alametlerini görmemiş olsa bile ve o gecede Allah için ibadet etmiş olsa o gecenin faziletini kazanacaktır.
Kadir Gecesi'ni neden Allahu Celle ve Ala saklamıştır? Bu gecenin saklanmasının sebebi de Allahu Celle ve Ala Müslümanların daha çok içtihat ve daha çok ibadet etmeleri için. Ve bildiğiniz gibi maksat olan Müslüman çokça ibadet etmesi ve Allah'a dönmesidir. Eğer ki o gecenin hangi gece olduğunu bilmiş olsaydık, bir tek o gece ibadet edip geri kalan gecelerde içtihat etmemiş olurdu. O halde o gece neler yapılır? Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. O gecede meşru olan ameller namaz kılmak ve dua etmektir. O gecede özellikle bir dua söylenir. Ayşe radıyallahu anha şöyle der Peygamber aleyhissalatü vesselam'a: Ya Resulallah, ara'ayte in alimtu ey leyletil kadri ma aqulu fiha? Kâle kuli Allahümme inneke afun tuhibbul afve fa'fu anni. Ey Allah'ın Resulü, eğer ki ben o gecenin hangi gece olduğunu bilmiş olsam neler söylememi istersin ve neler söylememi tavsiye edersin dediğinde Ayşe radıyallahu anha, Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Kuli Allahümme inneke afun tuhibbul afve fa'fu anni. Şu duayı söyle. Allahümme, ey Rabbim, inneke afun, sen affedensin ve affetmeyi seversin, beni affet. Allahümme inneke afuvun tuhibbu el afve fa'fu anni. Bazı insanlar bu duanın içerisine kerimun kelimesini eklederler. Ancak bu kelime sahih olan hadiste geçerli değildir. O yüzden doğru olan dua Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ey Rabbim, bu gecenin faziletini ve kıymetini bizlere nasip et. Bizlere güç, kuvvet, sıhhat ver ki o geceyi senin için geçirelim. Allah'ım sen bizleri affet ve bizlere en güzel mükafatını nasip et ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.